Ayrılıyormuşsun benden. O avukat bozuntusu mu verdi bu nasihatları sana? O züppeye mi güveniyorsun orospu?
Hayır. Artık uyandım.
Sen değil, ben uyandım. Getirin şu şırfıntıyı! Getirin lan!
Çıldırdınız mı siz?
Yok canım, henüz çıldırmadık. Çılgınlığın ne demek olduğunu şimdi göreceksin.
Gördük bugüne kadar.
Sana son bir defa soruyorum. Kalıyor musun, gidiyor musun?
Evet, gidiyorum. Gidiyorum ama suçlu sensin. Sevdiğim adamın evine sen yolladın beni.
Yaşatmam ulan seni.
Yaşattığını mı sanıyorsun?
Bütün güzelliğini yok ederim. Bütün güzelliğini yok ederim. Gülme! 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 Gülme lan!